Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Şans Topu çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Değerli izleyenler, Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde meydana gelen yangın nedeniyle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve yaralılara acil şifalar diliyoruz. Evet, çekilişimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi otuz dört adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce şans topu çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için otuz dört adet toptan beş şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Artı bir numaranın çekilişi için on dört adet toptan bir şanslı numaranın çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. Ve eğer siz beş artı bir altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Şans topu çekiliş heyecanında ayrıca sıfır artı bir bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Şans topu çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız altı milyon beş yüz beş bin yüz doksan T L. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. yirmi sıfır ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet, ilk makinemiz otuz dört adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara altı ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara otuz ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği üçüncü şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara on dokuz oldu ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara dokuz oldu ve şimdi de makinemizin sizler için belirleyeceği beşinci şanslı numara var. Bakalım ilk makinemiz için beşinci ve son şanslı numara ne olacak? Evet, beşinci ve son şanslı numara yirmi beş oldu ilk makinemiz için sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Artı bir numaranın çekilişi için ekranlarınızda gördüğünüz gibi on dört adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet, ikinci makinemiz artı bir numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Şans topu çekilişinde sıfır artı bir bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahipsiniz.
Artı bir numara dokuz. Evet, iki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. altı, dokuz, on dokuz, yirmi beş, otuz, artı bir numara dokuz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her çarşamba ve pazar saat yirmide şans topu çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto, Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.